Gelmesine 5 saniye. Tüm kahramanlar savaşa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün Honor of Kings'te
Büyü benim keyfim için var.
Angela oynayacağız. Orta koridordayız. Video bununla ilgili olacak. Evet, karşımda da böcek atan abla var. Bunun da ismini unuttum bu. Neydi bunun ismi ya? Olmadı bu şimdi ha.
İlk kan.
Ya bismillah be. 55. saniyede ölmezsin ya.
Pardon, benim hatamdı.
Cidden gerizekalı olgusu var bizim oyunda.
Büyü benim keyfim için var.
Kendi milyonları
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
<laughs> buradaymış. Ulan beni şeye getiriyordun ha. Çakal.
Bir dost katledildi. Yardım gerek. Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi. Bir dost katledildi.
Ha, o zaman kasacağız.
Minyon kes.
Kasmadan bu şeyi yenemeyiz. Milady'ymiş bak, ismini unuttum. Ben de oynadım da pek şeyim hoşuma gitmedi. Oo.
Pişman olacaksın.
Yetenek hazır değil.
Aha! Şimdi başın belada. Ez onları.
Bir düşman katledildi.
Allah belanızı ya. Öldürdüm onu. Ne ara öldürdü lan?
Alev diyene kadar herkesin bir planı vardır. Niye? Beni düşürdüğün için pişman olacaksın.
Bir dost katledildi. Minyon kes. Pardon, benim hatamdı. Şansları yaver gitti.
Milady beni şey yapmış olsun. Sen destek miydi lan bu hero?
Tek yiyeceğim tek.
Aha!
Oo.
Belada.
Bak yine 4 kişi geldiler he. Oo. Buraya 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 4 kişi geldiler lan.
Hücum. Anlaşıldı.
Pişman olacak.
Anlaşıldı. Düşman bizim ormanda. Yardım lazım. Bir dost katledildi. Bir dost katledildi. Tiran R5 hazır değil.
Ulti değil.
Çilek kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor.
Böyle beyinsiz bir takım aynı anda denk gelemez bize.
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Cidden diyorum aynı anda denk
Ezikler.
Düşman seriye bağladı.
gelemez he. Uğraşsam bu kadar gelmez yani adamlar.
Savun.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Oynayacağız mı? Koridor mu diyeceğim? 5 kişiye karşı şey mi yapacağız burada? Anlamadım ben ya.
Niye?
Yardım gerek.
Şey.
Pişman olacaksın.
Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi.
Ezikler. Yazıklar.
Lam şey almaya çalışıyor.
Hükmüne son.
Anlamıyorum. Güzel oldu.
Aha! Çıktı başım belada. Niye?
Bir dost katledildi.
Cız bız yapıyoruz. Daha kill almadım he.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Böyle bir saçma bir şey oldu. Altta ne yapıyor onlar? Tuhaf ediyor şeyi. Jordan Killer. Nerede bu kavatlar? Değiller şurada.
Büyü benim keyfim için var.
Bir dost katledildi. 5. Kulen yerle bir oldu.
Ufak bir aksilik.
Sorun yok, iyi gidiyoruz.
Senin hatanı sikeyim ben ya.
Bir düşmanı katlettin.
Suratlarına alev topu yiyene kadar her türlü planı vardı.
Bir dost katledildi.
Öldün lan.
Düşman 2'de 2 yaptı.
Belada.
Hükmüne son.
Mezarına toprak
Takımın kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu.
Uuu, o koridorlar gitmiş.
Çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Üst koridor motor. Ne güzel.
Minyon kes.
Bir daha yetersin Allah. Bunu almadık mı daha? Lamı Jimmy yok diyoruz. Lama aldı adam.
Ezikler, size yazıklar olsun.
Yarrak yapmadı ki. Alt koridorda yine bir şey var ha. Fetiş yapıyor adamlar.
Yardım gerek. Seriye bas. 2'de 2.
E ben namı vuracaksın o zaman niye?
Şahane.
Ben de böyle şeylerden sevmiyorum abi böyle şey.
Bir düşman katledildi.
Oynamaya başladılar herhalde artık sanki ha.
Hadi ormanlarını basalım. Bir düşman katledildi.
Tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Yetenek hazır değil.
İşte şimdi başım belada. Beni sıktırdığın için pişman olacaksın.
Ne sağlıyor lan, ne bu böyle?
Ezikler,
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi. Düşman 2'de 2 yaptı. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Beni sıktırdığın için pişman olacak.
Toparlanmam gerek. Geri çekil. Durmak bilmez. Hükmüne son. Takım savaşında onları yenemeyiz.
Şimdi başım belada.
Bir düşman katledildi.
Önce kasalım.
Cana bak lan.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Bir dost katledildi. 2'de 2. Harika. Teşekkürler.
2-0-3, 3 asist, 2 kill.
Ezikler, size yazıklar olsun.
Yani daha fazla kill alırdım diye düşünüyordum ama takım direkt çıktıkları için ha boşa gitti abi.
Ne veriyor bu bana? Bekleme süresi mi veriyor? Anlamadım ki ben.
Tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim.
Harbi. Sup gibi değişik bir sup ya.
Bir dost katledildi.
Büyü benim keyfim için var.
Ele birine tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor. Bir düşman katledildi. Seriye bağladı. 2'de 2.